Eğlenceli içeriklerimiz devam ediyor. Yılın oyuncusu konseptinin yarışma formatında Selim abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özgün hoş geldin. Beraber yarışacaksınız. Fakat öncesinde aranızdaki rekabetten bahsetmek ister misiniz?
Aramızda bir rekabet olduğunu düşünmüyorum ben ama öncelikle <laughs> yayın öncesi de konuştuk bu yılın oyuncusu konseptinde ne oldu, kim ne durumda diye. Yani benim birinci olduğum zaten hemen şey oldu. Yaklaşık bir yarım saat falan Selim abinin kaçıncı olduğunu bulmaya çalıştık.
Evet.
<laughs> ee, en sonunda bulduk. Dört galiba.
Dört.
Evet.
Dört müymüş? Selim abi senin diyeceğin bir şey var mı?
Haklı bir ünü var ama kolay soruların sorulduğu formatlarda Özgün'ün şampiyon olması beni pek rahatsız etmiyor. Bugün çok daha zor sorular olacağını öğrendim. Bugün artık son şansım. Artık gençlere ders verme zamanı geldi.
Evet.
Çok güzel. Evet, bütün bunları da göz önünde bulundurarak bu sefer daha zor sorularla karşınızdayız. Yılın oyuncusu konseptinin yarışma formatında bu sefer tuşa basan taraf eğer yanlış cevap verirse puan karşı tarafa geçecektir. Bu değişikliği de bildirelim, haber verelim. Düşün, düşünerek atılırsanız seviniriz, sizin de lehinize olur. Bu farklılığı da belirttikten sonra sorulara geçebiliriz isterseniz. İlk dünya şampiyonları hakkında sorularını soracağız. E, iki tane soru var. İlkini hemen yolluyorum. iki bin yirmi yılında yayınlanan Queen's Gambit dizisinde kendisi hakkında yalan bilgi verildiği iddiasıyla Netflix'e dava açan efsanevi dünya kadın satranç şampiyonu kimdir?
Bunu bilmiyor olamazsın. Niye basmadın? Eyvah, avans veriyor galiba.
Çok hızlı.
Gaprindashvili, Nona Gaprindashvili.
Nona Gaprindashvili doğru cevap.
Eyvah, avans veriyor.
Çok hızlı bir başlangıç oldu. Evet, bu bir taktik olabilir.
Ben bilmediğine inanmıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu bir taktik olabilir.
Şöyle bir durdum, şey oluyordum.
Çiburdanist'le mi karıştırdın?
Chiburdanidze mi Gaprindashvili mi diye düşünürken elini attı sonra.
Ben, ben şey oldum, şok oldum. Dedim herhalde avans veriyor. Hadi bakalım.
Evet, avansa da...
Bir de Verementçi'yi de bir kafamda bir tarttım. Saçma olur, öldü kadın nasıl dava açacak?
Yok yok, evet tabii tabii.
Hani aile.
Ya Chiburdanidze ya şey, Veraman şey, beni şey yaptı. Nona Gaprindashvili.
Evet, çok hızlı bir başlangıç oldu Selim abiden.
Evet. İlk defa geriye düştüm hayatımda.
Doğru, <laughs> doğru.
Bir ilki yaşayan Özgün, bakalım hemen ikinci soruda geri gelebilecek mi? Eski dünya şampiyonu G M Magnus Carlsen'in adaylar turnuvalarında elde ettiği en kötü derece hangisidir?
Çok güzel bir soru. Ben buna basmam.
Eksi puanı tekrardan hatırlatalım.
Ben buna basamam. Sal, bana yok, basmam ben buna. Sen istediğini yap.
Şimdi kafa karıştırmacalı bir soru, o yüzden şey yapıyorum. Ee, basıyorum.
Evet. Buyur.
Şimdi kafa karıştırmacalı bir soru. Niye kafa karıştırmacalı bir soru? Çünkü resmi adaylar turnuvası adı altında oynanan turnuvalarda en iyi elde ettiği derece birincilik.
Evet, en iyisi bu.
Evet, e, zaten ve sonrasında şey yaptı. Fakat kafamda şey soru işareti oluştu. iki bin yedi yılında Dünya Kupası oynandı
Hı hı.
Hı hı, doğru.
ve orada da Carlsen oynuyordu ve pardon, iki bin yedi değil ya.
Kamski elendi. Kamski elendi.
İki, e, Kamski işte iki bin dokuz değil miydi ya? iki bin yedi değil.
Abi Kamski'ye yarı finalde elendi.
Evet, Kamski yarı finalde elendi. Kamski ile e, Gelfand final oynadı. Gelfand kazandı ve e, şey oldu.
Hı hı.
Anand'ın rakibi oldu. Dolayısıyla orada yarı finalde elenmiş oldu. Şimdi yarı finalde kimle karşılaşmıştı? Adams'la mı karşılaşmıştı? Yanlış mı hatırlıyorum? Adams ol- olmayabilir.
Ama bunun adaylar turnuvası olmadığını tekrardan soruda adaylar
O Dünya Kupası.
Evet. O, o
turnuvası yazıyor.
Gelfand Grishuk'u yenip çıktı maça.
ama ha?
Gelfand Grishuk'u yenip maça çıktı. Şeyde kazanda.
Doğru.
Hı hı.
Doğru bu arada. Aynen. O
Sen o butona bastın, şimdi
Adaylar turnuvası değil.
He.
patladın. Elinde patladı buton.
Hayır bu arada şeyi söyledim canım. Adalet turnuvası.
Tamam da bir tane daha adaylar turnuvası oynamış olabilir. Bir tane daha oynamış olamaz mı?
Ha? Hayır canım. Birincilik ya.
En kötü sonucu soruyorum ben. En iyi değil.
Aa, ben bir tane daha oynadı zannediyordum. Ya da onunla karıştırdım.
Yok yani o şey.
Tamam. Bravo, çok iyi soru.
Cevabın bir.
Cevabım birincilik. Evet
Tabii tabii.
Evet.
yani.
Evet, tebrikler.
Bravo.
Çok güzel. En kötü derece sadece bir tane oynadığı için adaylar turnuvasını,
Evet.
Çok iyi soruymuş.
yani adaylar turnuvası formatında bir turnuva oynadı ve onu da kazanıp daha sonra dünya şampiyonu olduğu için kendisinin en kötü sonucu da en iyi sonucu da bir.
Evet. Evet.
Güzel.
Bravo.
Ama çok şaşırtmacalıydı.
Sen bir demek için mi bastın?
Evet ama işte şey şaşırtmaca orada
Bravo.
Aha.
hani o adaylara giriyor mu girmiyor mu işte hani.
Benim aklım, ya ben herhalde bir tane daha oynadı, üçüncü, dördüncü oldu falan gibi böyle bir kafam, hafızam bana oyun oynadı, evet.
Evet.
Evet, ben de daha çok orada takılırsınız, orada kafanız karışır diye düşündüm.
Benim karıştı.
Ee, adaylar turnuvasına. Evet, hemen eşitliği yakaladın.
Güzel, bana bu sorularla gelin, bu sorularla gelin.
Hemen eşitliği yakaladı Özgün. Tebrikler. Bu sefer dünya satrancıyla ilgili güncel sorulara geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Eyvah.
Bura, bu burası bizi yorar.
Burası...
Dünya satrancının güncel sorularında ilk sorumuz. Şu anda düzenlenmekte olan açık kategori adaylar turnuvasındaki katılımcılardan hangisi rakiplerinin hiçbirisine klasik oyunlar toplamında ekside değildir?
<laughs> Süper soru.
Çok güzel soru.
<laughs> Çok iyi.
Çok güzel soru.
<laughs> Vay.
sekiz taneden başlayabilirsiniz.
Turnuva öncesi, turnuva öncesini mi alıyorsun? Yani dört tur biz biliyoruz.
Evet evet. Şu an dört tur oynandı fakat bunları kesinlikle göz ardı ediyoruz.
Tamam. Okey. Evet. Beş oynanıyor. Bu video çekilirken beş oynanıyor.
Evet.
<laughs> Arıyorum canlı yayını, ne oluyor falan. <laughs> Pozisyona kaç veriyor?
Çok güzel soru.
Muazzam. Ben gene bu butonu ellemem.
Ben de elemem.
Burada anlaşıyoruz beraberlikte.
Bir dakika dur dur.
Soru. Şaka yapıyorum yani.
<laughs>
Tabii tabii ben de deneyeceğim. Dur. Biraz deneyelim.
sekiz tane oyuncuyu isterseniz ben gene bir hatırlatayım.
Ya biliyorum.
Zaten biliyorsunuz.
Hatırlat.
Gene de hatırlatayım. Fabiano Caruana, Nakamura, Praggnanandhaa Vidit, Nepomniachtchi Gediklilerden, Nijat Abasov, Ali Rıza ve Gukesh sekizlisi.
Stratejime sadık kalacağım.
Bu soruda basan patlar.
Evet evet. Ben çünkü herkes Caruana demek ister ama muhtemelen o değil. Ve o Hintlilerden biri belki çok az kişi, çok azıyla oynamıştır. Bazılarına eşittir, birkaç tanesine de yenilmemiştir.
Evet, yaş farkı da önemli şimdi.
Ee, evet evet yok.
Yaş farkından dolayı birileriyle birileri oynamamış olabilir.
Ben basmıyorum. Sen istersen al risk.
Benim kesinlikle bir tahminim var ama basacak cesaretim yok benim buna.
O zaman beraber olur bu tur.
Many, many minutes later.
Sorunun zorluğunu da göz önünde bulundurarak Eğer cevaplamak isteyen olursa doğru bilene iki puanla ödüllendirmeye karar verdik. Eğer yanlış bilirseniz gene eksi birde normal her zamanki gibi eksi bir alacaksınız.
Özgüncüm bak bu ikiye bir güzel teklif. Bas bence.
Yok, ben e, o riski göze alamam. bire on da olsa yani bir puan gidiyor oraya.
bire dörde ben basarım.
E, karşıya puan gitmeyecek olsa ben basayım ama e, şey değil. bire dörde basar mısın?
Yani beşe indirmişsem, beşe indirmiş olsaydım basardım ama hiçbir fikrim yok.
Ben o teklifi...
Onu yani bende yok, olmuyor.
Tamam. O zaman beraber.
Beraber.
Tamam.
Şimdi sallayalım.
Şimdi benim tahminim şu yönde.
Evet, şimdi
Nepo doksanlı, Caruana doksan ikili, Nakamura seksen yedili, işte Gukesh'ler falan iki bin altılı zaten, Praggnanandhaa iki bin beşli, Nijat doksan beşli, Vidit doksan dörtlü. Ee, unuttuğum biri var mı? Yok galiba. Şimdi Vidit'le Nijat sadece yaş gruplarında oynamış olabilir. Onun dışında Nijat Caruana ile Dünya Kupası'nda oynadı. Onun dışında herhangi biriyle bir yerlerde oynamadı diyebiliyorum. Dolayısıyla bu mantıkla ya şey olmasaydı, Vidit'le Nijat'ın yaşı yakın olmasa direkt basacaktım.
Kim diyecektin?
Nijat diyecektim.
Nijat'ın arasındaki elo farkını göz önünde bulundurunca zaten onlarla oynaması çok mümkün değil.
Mantıken Nijat olması lazım. Ama Vidit'le Nijat benzer yaş grubu ve ve Vidit'in yani şey var, dünya yaş grupları şampiyonu ben biliyorum Vidit'in.
Hmm, yenilmiş olabilir diyorsun.
Şeyde oldu. Orada ama Nijat bir üst kategoride oynuyordu. Orada karşılaşmadılar da daha alt kategorilerde karşılaştılar. Kesin karşılaşmışlardır. Orada ne olduğunu kestiremediğim için basamadım.
Evet.
Doğru cevap?
Tek olay buydu.
Doğru cevap bu değil. Nijat, e, Nakamura ve Ali Rıza'ya eksi de. İkisine de ayrı ayrı.
Vay şey Vidit'i demek.
Ali Rıza'yla da demek ki oynamış. Muhtemelen Azerbaycan, İran'la bir turnuvalarda.
Ben Gukesh ya da Vidit. Hintlilerden birini tahmin edecektim.
O da yanlış olacaktı.
Ama hiç şansımız yok.
E, Vidit, Nepo ve Nijat'a eksideyken diğeri Gukesh'te Nakamura'ya ekside.
Sadece Nakamura'ya eksi öyle mi?
Sadece Nakamura'ya ekside.
Vay inanılmaz.
Sağlam ya onun stili, belki oradan yırtarım diye.
Evet. Enteresan.
Ve kimseye ekside olmayan yaşlı kurt Nakamura.
Nakamura mı? Vay be. Vay be.
Nakamura kimseye ekside değildi Vidit'e yenilene kadar.
İnanılmaz.
Bu adaylar
Hmm.
Ha, bu turnuvanın evet başlamasıyla
turnuvasında. <laughs>
Tamam.
o, o da değişti.
Okey.
Peki. Güzel,
Güzel soru.
Evet.
çok iyi.
Çok, çok iyi sorular.
Çok güzel.
Bu sorular beni şey yaptı şu an hani e, güzel.
Burada harika.
Yükseltti.
İsteğiniz yerinize geldi. Bu sorudaki beraberlikle beraber bir buçuğa bir buçuk sayıp veya bire birden devam edip e, ikinci soruya geçelim.
Bir buçuk, bir buçuk iyi, çok iyi. Satranç şeyi gibi.
iki bin yirmi dördün Nisan ayı itibarıyla yayınlanan reyting listesinde iki bin yedi yüz otuz üzerindeki aktif oyuncular listesinde FIDE bayrağı altında oynayanları dışarıda tutarsak kaç farklı ülke temsil edilmektedir?
Mahvoldum.
Tamam.
Mahvoldum. Yani mahvolmadım. Sana kaldı.
Tamam. Fide bayrağını dışarıda tutacağız.
Dışarıda tutuyoruz.
Tamam.
Hayır, adam listeyi şu an çekiyor kafasından.
Evet, aynen. Şu an, şu an öyle oluyor bu arada.
Gelecek yani.
Ee, birazdan cevap gelecek. Sadece biraz vakit.
Sadece yanlış cevap gelecek. Tek fark o.
yedi yüz otuz üstü.
Evet, yedi yüz otuz ve
Tamam.
Nisan?
aktif oyuncu.
Basmayacağın söz veriyor musun? Sesli sayayım böyle.
Hayır hayır.
Tamam, okey.
Basarım basabilirim ama sen beni de...
<laughs>
<laughs> iki bin yirmi dört değil mi?
Evet, Nisan ayı.
Tamam.
yedi yüz otuz üstü öyle bir barem koymuşsun ki şu an sen de basamazsın, ben de basamam, söyleyeyim.
Basmam.
Biraz kötü bir barem. Bir kişiden dolayı kötü bir barem.
Biraz tricky bir karar. Evet.
Değil mi? O bir kişiden dolayı.
O bir, bir, bir kişi sınırda kalıyor.
Evet, fark ettim.
Şu an ilk defa muazzam bir bilgi yarışması yapıyorsunuz.
Evet. Şimdi
Yani bu, bu format, ben her gün buraya gelip oturmak isterim şimdi. Çünkü şu an sorular bizi eziyor yani.
Cevap da alalım o zaman.
Ve çok güzel. Yani iki, listeyi sayarım da mesela adam iki bin yedi yüz yirmi sekiz mi otuz iki mi onu bilmiyorum ki. Bunu bir tek sen bilebilirsin. Ve yanlış sayabilirsin tabii.
ben bu riski göze alacağım. yüzde elli elli ihtimalim var.
Al.
Gireceğim, birazdan gireceğim. Tekrar bir sağlamasını yapmam gerekiyor.
Vakit verin.
One hour later.
Selim abi tekli olanları düşünebiliriz. Mesela bazı da ülkeler birden fazla oyuncuyla temsil ediliyor.
Hı hı.
Bunları zaten doğrudan çıkartabiliriz.
Evet, tam o Polonyalıların nerede durduğunu bilmiyorum.
Kimin?
Polonyalıların.
Hı hı.
Bu arada Polonyalılar da var. Bir yer daha var bu arada, aklıma geldi. Bir yer de çok sınırda.
Abi şimdi buna benim cevap verebilmem için e, listeye, listeye
Bir yer daha var. Sınırda olan bir yer daha var.
Sınırda olan birkaç yer var.
hakim olmam lazım. Listeye hakim olmam lazım. Bunu bilirsen ne sükse yaparsın ha. Bu bayağı bir soru yani.
Gaza getirme beni.
One eternity later.
Bu sorunun da zorluğunu göz önünde bulundurarak bu soruda da eğer doğru cevabı bilen olursa iki puanla ödüllendirmeye karar verdik.
Karar verdik. Öneri olarak değil yani. Ben kabul etmiyorum.
Etmiyor musun? Sen de deneyebilirsin ya.
Deniyorum, ikna etmeye çalışıyorum cevap vermesi için. Adam yakın yani şu an.
Aradan bir ülke unutuyor muyum ya? Unutuyor olmamalıyım.
Allah'a tebrikler.
Bir tane bence çok kılçık bir ülke var. Kaçırdıysan onu kaçırmış olabilirsin.
Ama belki de başka şeyi de içeride düşündü, onu kaçırdı, dengeledi, gene bilecek.
Kılçık ülke yok bence, var mı? Ha yok be, tamam onu diyorsun. Ha, yok değil.
<laughs> Norveç falan. <laughs>
Üç farklı cevap arasındayım.
Çok güzel.
Ben yani sıfır farklı cevap arasındayım.
Ya risk alacağım, ne olacak ya, en fazla iki bir olsun tamam.
Evet, bir de bir şey var. Özgün Şahin bu soruya cevap veremedi derlerse senin için çok kötü.
Evet.
Mesela benim verememem normal.
Yok, gaza getir benden değil bu arada. Ben <laughs> bak gaza getir benden değil. Hani şu an o içimdeki o şey taraf seninle alakası yok.
Abi bu neye benziyor biliyor musun? Pardon. Bu mesela romantik dönemle ilgili bir soru soruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Kazık ve ben cevap yani ve cevap veremiyorum. Cevap dahi veremiyorum. Ya yanlış veririm yani.
Yok yani bu şey değil, seninle alakası yok.
Evet.
Ben burada kendimle yarışıyorum zaten en başından beri. O yüzden e, burada puan sana geliyor da yani
Doğru da puan bana puan bana geliyor. Seyirciler onu takdir eder diyorsun.
evet, seyirciler onu takdir eder.
Tamam.
E,
Bas.
Kesinlikle.
Evet.
Şimdi Magnus Carlsen Norveç bir.
Doğru. Kesinlikle.
Ee, Caruana Nakamura geliyor arkadan. Amerikalılar iki.
Amerika.
Nodirbek geliyor arkadan. Özbekistan üç.
Evet.
Ding Liren geliyor arkadan. Çin dört.
Hı hı.
Şimdi bir topa basacağım. Sakinleşmeyeyim. Nepo Rus bayrağı adı altında yarışıyor. FIDE bayrağı değil, Rus bayrağı.
Evet. Doğru.
Ee, kaç oldu?
Beş.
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 Tamam. Hintliler var.
Çok doğru.
Bir dünya.
Altı.
altı. Şimdi burada duruyorum. Net cevap vermiyorum. Burada iki tane pislik adam var.
Hı hı.
Duda ve Keymer.
Hı hı.
Raport falan yedi yüz otuz altı zaten.
Ona bir şey diyemez.
Doğru.
Hayır öyle öyle. Öyle.
Tamam.
yedi yüz on dokuz.
Ama bilgiyi teyit etmesi doğru değil.
Bastın. Ha, doğru.
yedi yüz on dokuz mu yedi yüz on yedi mi?
Bilgiyi teyit edemezsin.
Öyle yani bak.
Burada çünkü istişare ederek
Tamam. Doğru,
O kadar net
bilir.
doğru, doğru, doğru.
iki şey.
Pardon.
Ben onun susturulmasını talep ediyorum.
Hayır.
üç yüz altmış beş yönetimi tarafından acemi moderatörle burada teyitleşme yapılıyor.
Tamam.
Basıldıktan sonra kuralı değiştiremezsin.
Bir de bir tane daha adam var tabii.
Hukukçu adam biliyor nasıl ne demek bahsettiğimi.
Var. Aha.
Sen şu an yandın.
Şahyar Mamedyarov var. Ee, Azerbaycan.
Azerbaycan.
Şimdi kaçırdığım... Aha bir de şey tabii ki. Bir tane daha kılçık adam var. O da Maxime Vachier-Lagrave. Ee, Fransız. Bir de Ali Rıza tabii Fransa'dan girdiği için Ali Rıza Fransa'yı alıyor zaten.
Fransa. Evet.
Oradan zaten kafadan yedi oluyor. Şimdi yedi falan zaten tamam. Şimdi buradaki sıkıntı yedi, sekiz, dokuz. Bu üç cevap arasındayım. yedi değil.
Hı hı.
O, abi bir dakika. yedi, sekiz, dokuz, on oluyor ya. Değil mi? yedi, sekiz, dokuz, on oluyor. Çünkü Azerbaycan, Polonya, ya yediyi tamamladık değil mi saydıklarımdan?
Beş, altı, yedi, sekizi tamamladık. Rusya'yı tamamladık. Hindistan'ı tamamladık. A B D'yi tamamladık.
Hı hı. Norveç.
Fransa, Çin, Norveç, Özbekistan, e, Azerbaycan.
Tamam, ha, tamam, okey. Şimdi bir dakika. Polonya, Almanya kaldı mı başka? Benim şey oldu. Polonya ve Almanya'da şüpheli kaldım ben. sekiz, dokuz, on. Bu şeyler e, kafamda.
Yani bu ikisi içeride mi değil mi? Bir de bir şey unutuyor muyum diye düşünüyorsun.
Bir dakika. Keymer düştü. Keymer mi düştü? Duda mı? Bir de bir şey unutuyor muyum? Keymer düştü. Keymer düştü. Fransa. Duda mı düştü? Duda mı? İkisinden biri yok. Biri var, biri yok. Hangisi var, hangisi yok?
O önemli değil ki. Sen dokuz deyip bilebilirsin soruyu o zaman.
Biliyorum. Ben dokuz diyeceğim.
dokuz yanlış cevap.
Lanet olsun.
Neymiş doğrusu?
dokuz yanlış cevap. İran, Ali Rıza'dan bahsettin. İran'ı unuttun ve Parham var. Daha da önemlisi,
Aa, param da yedi yüz otuz üstü.
Nasıl unuttum?
daha da önemlisi artık üst elit satrancın değişilmez, vazgeçilmez ismi, Twitter'ın en ünlü şahsiyeti Hollanda Anish Giri.
Aron yok. O Amerika. Anish Giri Hollanda. Of on bir falan doğru cevap o zaman. on on bir falan.
Anish Giri'yi nasıl unuttum?
Keymer yok, Duda var.
Tamam.
Evet.
Anish Giri'yi unuttum.
Ve bir tane de kılçık olan ülke.
on iki mi?
Evet, on iki. Doğru cevap on iki.
Oo.
O da e, Vietnam'ın yıldızı Le Quang Liem.
Le Quang Liem.
Ö- Özgün.
Hak ettim ben burada kanka.
Sen şu an kariyerin düşüşe geçiyor şu an.
Evet.
Şu bittiğin andır.
Çok net. Dur. Bu beni sarstı.
Tarih bugün ayın kaçı?
Bu beni bayağı sarstı.
sekiz, sekizin bugünü. dokuz Nisan gece saat on bir küsur <laughs> Özgün Şahin'in bilgi yarışmalarında düşüşe geçtiği tarihtir. Not düşür.
Çok manyak sarstı.
Ya bana bir şey olmadı ama
Çok.
Evet, Özgür için.
Harbi böyle buradan kurtulamam.
evet, buradan kurtulamazsın artık. Artık salla buton burada vazgeç bas.
Hayır yani böyle şey olmayacak. sekiz sorum vardı.
Evet.
İşte ben böyle yedi bir falan biter diye düşünüyordum. Maalesef altı iki beş.
Hayır ya. <laughs> Öyle bitecek.
Neyse.
Evet, bu, bu yanlış cevabı hemen arkada bırakmanız için Türkiye satrancı ile daha aşina olduğumuz Türkiye satrancı ile ilgili sorulara geçiyoruz.
Sorular çok kaliteli ama çok güzel. Gene favorisin.
Ve ilk sorumuz hemen geliyor. Ediz Gürel ve Yağız Kaan Erdoğmuş'un G M olmaya hak kazanmasıyla birlikte Türkiye bayrağı altında oynayan G M sayımız kaça çıkmıştır?
Aa.
Çok güzel, hızlı bir basış.
Bunu ben de bunu ben de düş ama fark etmiyor artık.
Hemen bir geri dönüş gelecek.
Ya çok reklam oldu şimdi bir dakika on beş on altı on dört, on beş on altı diye bir tek tek sağlamasını yapayım mı?
Evet.
En kolayı bu.
Ben de düşüneceğim cevap bunu ben de biliyorum çünkü.
Türkiye bayrağı altında oynayan aktif satranççı.
Aktif satranççı.
Aktif satranççı.
Aktif satranççı çok değiştiriyor şimdi soruyu. Okey, aktif satranççısı giriyorum.
Bir dakika, aktif yani değil yani.
Aktif satranççı değil.
Değil değil yani.
Türkiye bayrağı altında oynayan.
Ya Dragan mesela atıyorum bir senedir oynamıyorsa gene de sayacaksın.
Batuhan oynamıyor bir senedir.
Onu da sayacaksın. Yok öyle değil. Kaç tane G M'miz var diye soruyor.
Evet.
Ben bende var cevap.
Kaç G M'miz var?
Ben
Türkiye bayrağı adı altında oynayan G M.
Aynen.
Tamam.
Türkiye bayrağını temsil eden.
yani bu ve bu.
Evet, o ve o zaten. Yani şey.
Evet. Bende var cevap.
Ulan her yerde reklamları döndü. Her yerde şey, e, gözüm es geçti. Tamam, ben tek tek gidiyorum şeylere.
Evet.
Kıvanç Hazdıroğlu, Barış Esen, Emrecan üç, Mustafa Yılmaz dört, Vahap Şanal beş, Batuhan Daş'tan altı, Burak Fırat yedi, Mert Erdoğdu sekiz, Cemil Ali Marandi dokuz. Kronolojik olarak gidiyorum bu arada. Onu da belirteyim.
Wow.
En son kimi saydım ben?
Cemil
Ha.
doğru, bir de onu öyle sırayla sayarsan.
Ha.
Benim başka bir yöntemim vardı. Çok daha güzel bir komik bir yöntemim var.
Mert Erdoğdu on. Mert Erdoğdu iki, iki defa mı saydım ben? Ne yaptım?
Yardım yok, yardım yok. Sen baştan say.
Kıvanç Hazdıroğlu, Barış Esen, Emrecan, Mustafa Yılmaz, Vahap Şanal beş, Batuhan Daş'tan altı, Burak Fırat yedi, Cemil Ali Marandi sekiz, Cemil sekiz, Mert Erdoğdu dokuz, tamam. Mert Yılmaz Yerli on, Cemkan Gökerkan on bir, Ediz Gürel on iki, Yağız Kaan Erdoğmuş on üç, Cemil Gamaliyev on dört, Dragan Solak on beş, Alexander Ipatov on altı.
Bravo.
Bravo.
on altı doğru cevap. İnanılmaz.
Bravo.
Harika.
Ben şöyle yapıyordum. Mert Erdoğdu'nun on üç olduğunu biliyorum. Yakın arkadaşım uğursuz sayıyor. on üç. <laughs> E tamam, Suat Atalı'yı düş. Agamaliyev'e ekle. Son üç tane daha geldi. Mert Yılmaz Yerli. E, yeni gençler on altı. Ben öyle hesaplamıştım. Benimki çok daha kısa ve basit aslında.
Şey çok sıkıntı. O on beş rakamı kafamda dönüyor sürekli. Ama şimdi şey Ediz'le Yağızkan çok yakın olduğu için hani Ediz mi Yağızkan mı? İki hafta ara var aralarında. Hani o on beş, nerenin on beş onu şey yap.
Kime on beş dediler?
Ha yani.
Bir dakika, iki puan alıyorum değil mi?
Tabii. Ha, bu, bu
Yani Allah aşkına.
Tek puan abi, ne buna bir şey denmedi ki.
bu üç puan.
Şurada şov yaptım.
Tamam da fark etmez, soruda
Şov yapıldı.
Şov yaptım.
öyle bir puan verilmedi.
Yani kronolojik olarak gittim. Kronoloji yanlışsa puanımı geri alayım. Hadi bakalım.
Ya öyle bir öyle bir şey demedi adam.
Ee, soruyu, <laughs> soruyu
Yani.
Soruyu sordu, bildin işte yani.
oraya getirmeye gerek yok.
Allah Allah. Abi öyle olursa ben de bildiğim bir şeyde yedi tane extra information sayıp üç puan talep edebilirim. Öyle olur mu?
FIDE'nin arşivlerine erişemiyoruz. O yüzden bu talebi evet. maalesef kabul edemedik.
Tamam.
Bir puan sonuna kadar hak edilmiş bir puanla artık yetineceğiz.
Allah aşkına biz şimdi aynı puanda mıyız?
İki buçuk, iki buçuk.
Hayır, şu an evet şu an iki buçuk iki buçuk.
Tamam işte aynı puandayız.
Tabii.
Aynen. Türkiye satrancı ile ilgili soruların ikincisine geldik. Ee, bu biraz daha tarih alanında.
Hı hı.
O yüzden Selim abi hızlıca atlamak isteyebilir.
Belli olmaz.
Ee, bakalım. yirmi üç Şubat bin yedi yüz doksan dört günü Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk daimi elçisi Yusuf Agah Efendi ve onun sır katibi Mahmud Raif Efendi'nin Londra'daki satranç kulübü ziyaretlerinde kulüp oyuncularına körleme simultane gösterisi yapan ünlü Fransız oyuncu kimdir? Oldukça eski bir gün.
Elimi kaldırırsam basacak bence.
Hayır. Oğlum araya girer basarım ben, olacak.
Koruyor musun butonu şu an?
Ben bu riski alacağım çünkü bir yerden bu benim kafamda var. Ama ne olacak ya, alıyorum.
Ben, ben, ben iki isim arasındayım.
Bravo. Evet.
İki isim mi arasındasın?
Hı hı. Aa, sana ipucu vermeyeyim şimdi, sustum.
Vay vay vay. Bir dakika şimdi.
Evet.
Philidor sarayda. Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz.
Hı hı.
Philidor olamaz. Ama körleme simultane.
Körleme simultane verebilecek az sayıda insan olsa gerek. bin yedi yüz doksan dört yılında.
Ulan ben niye bastım ya?
<laughs>
Ben gaza geldim bastım.
Bu yarışmayı ben kazanmayacağım. Özgün kaybedecek herhalde.
Londra'da ha? Philidor Londra'da bulundu.
Londra'da. Olabilir.
Philidor Londra'da kesinlikle bulundu. Philidor.
Son kararın mı?
E artık sen cevabı söyledin böyle manyel yaparak.
Philidor.
Kendisi söyledi ya.
Tamam.
Philidor. Philidor.
Doğru cevap.
Evet, bravo.
Bravo.
Ben de Labourdonnais ile Philidor arasındaydım.
Bravo. Bravo.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
altmış beşinci kare Görkem Sivri bunu anlattı.
Anlattı. Benim aklım oradan kalmamış.
Üş. İnanılmaz, inanılmaz bir bilgi şovu, bilgi mücadelesi.
Evet. Ulan ben program programda şeyim, normal programın kurucusuyum, ben hatırlamıyorum.
Evet.
Programda vardı bir arada.
Programda ben vardım, hatırlamıyorum. Ben de yerli buradan ya şey, maçların tarihini biliyorum çünkü.
Bak yani şey oldum, bir, bir emin olamaz gibi oldum. Sonra o programda Görkem abinin o böyle arkasına yaslanmış böyle ciddi bir şekilde anlatışı aklıma geldi böyle bir. Oradan Philidorlar falan İngiltere'de bulundu. Oradan şey oldu.
Bayağı bayağı bravo. Bu, bu muazzamdı.
Tamam.
Bu şeyi yırttın yani, o bayrak olayını temizledin.
Evet, bravo. Çok etkileyici gerçekten. Evet, üç buçuk iki buçuk Özgün'ün önde götürdüğü bu çekişmeli mücadelede Türk satrancı ile ilgili üçüncü sorumuza geçiyoruz. otuz Temmuz yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri arasında düzenlenen Dünya Kupası'nda G M Vahap Şanal kaçıncı tura kimleri yenerek ilerleyebilmiştir? Hem turu, geldiği turu hem de kimleri nereden geçtiğini.
Ya şimdi turu...
Yani nereden geçtiğini zaten sayınca çıkacak.
Ya tek tek sayabilirim değil mi?
Evet.
Tamam. İlk tur Kojulu yendi.
Sendeyiz. Çok güzel.
İkinci tur e, Nodri Bey...
beş üç hatta çok beş üç ve çok tie break'e gidip
Ha? Yani skoru net
Skor
yani yok, skoru
şey yapmam.
sorulmadı zaten.
sormuyorum sadece de.
Ee, ilk tur Kojulu yendi. İkinci tur Nodri Bey'i yendi. Üç, üçüncü tur Korobov'u yendi.
Evet.
Dördüncü tur Ivanchuk maalesef kaybetti.
Maalesef kaybettik.
Doğru. Bravo.
Bravo. Yani teklemeden tek nefeste helal olsun.
Ben ilk turu unuttum. Ya emin olamadım daha doğrusu.
Helal olsun. Evet, e, bununla birlikte satranç sorumuza geçiyoruz.
Bunu sana bırakıyorum.
<laughs> Niye?
E,
Geçen çok iyi çözdün.
bir tahtaya birbirini hiçbir şekilde tehdit etmeden en fazla kaç tane at yerleştirilebilir?
otuz iki.
otuz iki doğru cevap. Neden otuz iki? Açıklar mısın bize?
Ee, tek renge koyarım. Mesela hepsini siyah koyarım.
Hı hı.
Onlar da beyazları kontrol ederler. Atın özelliğinden dolayı.
Evet.
Mantıklı.
Atın ters renk kompleksi.
Çok zor değil.
otuz iki kareye sığdırabiliyoruz atları ve hiçbiri de birbirini tehdit etmiyor. Tebrikler. Böylelikle üç buçuk üç buçuk.
Yok.
Sonuç.
Dört buçuk.
Hayır, önde.
Ha, dört, dört buçuk üç buçuk.
Dört buçuk, üç buçuk kazandım ya.
Dört buçuk, üç buçuk.
Okey. Skor sayamamam dışında <laughs> bir moderatörlüğüm.
<laughs>
Ee, dört buçuk üç buçuk.
Doğru.
Bu cevapla beraber dört buçuk üç buçuk Özgün'ün e, galibiyetiyle sonuçlandı bu yarışma. İkinize tebrik ederim. Olağanüstü bir
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Güzeldi. Şeyi bilerek yani hak ettin. Labur, e, Philidor, Philidor'un bilgileriyle hak ettin orada.
Filidor'u.
Gerçekten etkileyiciydi yani.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
kıran kırana bir mücadeleydi. İkinize de tebrikler. Umarım sorulardan memnun kalmışsınızdır.
Ben çok memnun kaldım. Çok memnun kaldım. Yani böyle buruk bir şey yaşıyorum. O so- şey sorusu, bayrak olayı
Bayrak olayı seni biraz üzdü.
Evet.
üzdü. Hayatımda ilk defa böyle bir yanılgı yaşıyorum yani öyle söyleyeyim. Ama yorgunluk. Kaç çok uzun saattir dersler falan yordu. Ee, evet, evet.
Yine de kazanmayı bildin.
Ben bu zorlukta sorular yani e, her hafta uçağa atlar İzmir'e stüdyoya gelirim yani o kadar e, hoşuma gitti öyle söyleyeyim.
Evet, çok keyifli sorular.
Tebrikler ikinize de. Teşekkürler. Eğlenceli içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.